Hissettiğimiz ya da gördüğümüz her duygu gerçekten göründüğü şey midir? Hadi gelin birlikte buna bir bakalım. İnsan çizgisel bir varlık değildir. Yani tek bir kişiden oluşmaz, tek bir nedenin sonucu gibi davranmaz. Mesela abartılı sevgi gösterileri. Bazen sevginin büyüklüğünden değil, yalnız kalma korkusunun derinliğindendir. Gerçek sevgi gösterişli değil, sadedir ve istikrarlıdır. Sıradan anlara özenle yaklaşmakla kendini belli eder. Bazen çalışkanlık, üretkenlik bir meziyet değil, içimizdeki değersizlik duygusunu örtmeye çalışan bir çabadır. Hayırseverlik vicdan değil, suçluluğun telafisi olabilir. Ve nefret dediğimiz şey bazen başarısızlığa uğramış bir sevgidir sadece. Psikolojide buna duyguların ikincil maskesi denir. Yani gördüğümüz davranış genellikle altında yatan gerçek duyguyu saklar. Bu yüzden bir davranışı sadece dışarıdan nasıl göründüğüyle değil, içsel dinamiğiyle değerlendirmek gerekir. Birinin size aşırı ilgisi yalnızlıktan doğabilir, iyilik suçluluktan ve sevgi sanılan birçok şey aslında görülmek, onaylanmak ya da kaybedilme korkusunun bir yansıması olabilir.